Meram Belediyesi'nin şehrin kültür yaşamına sunduğu Meram Millet Kıraathanesi farklı yaş grubundan vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görüyor. Konya'nın da ilk Millet Kıraathanesi olma özelliği taşıyan Meram Millet Kıraathanesi, rahat ve huzurlu bir ortamda ders çalışmak ya da kitap okumak, güncel yayınları takip etmek ve zeka oyunları gibi faaliyetlerle dolu dolu zaman geçirmek isteyenler için bulunmaz bir fırsat sunuyor. Her yaşa ve her seviyeye hitap edebilecek şekilde düzenlenen Meram Millet Kıraathanesi yaklaşık 150 kişiye aynı anda hizmet veriyor. Kıraathane, kitapseverlerle birlikte gazete, dergi gibi güncel yayınları takip etmek isteyenler ve görme engelli vatandaşlar için de özel konseptiyle hizmet sunuyor. Kendine özgü bir konsepte hizmet eden kıraathane, satranç, mangala gibi zeka oyunları bölümüyle de her yaştan insanın ilgisini çekiyor. Meram Millet Kıraathanesi'nin kurulduğu günden bu yana kaynaşmanın, paylaşmanın, kardeşliğin buluşma adresi olduğunun altını çizen Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Kıraathane'nin Meram'ın sosyal hayatına da önemli katkı sunduğunu ifade etti. Başkan Kavuş, bir tarafta kitap okuyanlar, diğer tarafta zeka oyunlarıyla vaktini geçirenler, bir başka tarafta gazetelerini okuyan büyükler. Kim ne yapmak istiyorsa sıcacık bir ortamda çaylarını yudumlarken yapıyor. Sınavların yaklaştığı şu günlerde derslerine çalışmak isteyenler ve kitap severler için eşsiz bir ortam. Tüm gençlerimiz ve çocuklarımızla birlikte zamanlarını dolu dolu geçirmek isteyen tüm hemşehrilerimi bu fırsatı değerlendirmeye davet ediyorum, dedi.